Yeni videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Laguna 2'lerin ön koltuğu nasıl sökülür onu anlatacağım size. Ön koltuğumuz görüldüğü gibi burada. Şöyle aracı bir kapatalım. Bu aracın ön koltukları içeriden değil, diğer arabalar gibi dışarıdan sökülüyor. Yani cıvataları, somunları neyse aracın tabanında yer alıyor. O yüzden aracı biraz yükseltmemiz gerekiyor. Şöyle şu kadar yükseltseniz yeterli. Yükselttiğimizden sonra şurada bir tane, şu iki, tam aynı hizalarında şöyle iç taraflarda kalacak şekilde iki somun daha var. Bunları tapalı yapmışlar. Şöyle plastik tapalar var. Görünmüyor. Onları söküyoruz. Aynı şekilde burada da var bir tane. Bunu da söküyoruz. Bu şekilde açacağız. Evet, tapalarımızı söktük. Tek ihtiyacımız olan 16 milim lokma. Şöyle 16 milim lokmamızı hazırda bulunduruyoruz. Şuradan sökmeye başlayalım. Pardon, sökmeye önce getirelim. Şu bir. Şu iki. Şu üç. Ve son. Evet, dördünü de söktük. Evet, somunları alttan söktük. Şimdi aracın içine gelip şöyle kaldırıyoruz koltuğumuzu. Tabi bu biraz güç gerektirdiği için şimdilik bu kadar kaldırıyorum. Evet, önemli bir nokta burası. Airbag'tir, elektrikli koltuk. Her şey buradan geçiyor, bu soketlerden. Bir tane tabanda, bir tane de koltuğun üstünde soket var. Birbirlerine geçip devreyi tamamlıyorlar. Sorun varsa bu sokete bakabilirsiniz. Bu böyle. Evet, koltuğumuzun altı bu şekilde. Bunlar dediğim gibi alttan somunlara bağlanıyor. 4 tane. Elektrik soketinin koltuktaki kısmı, bu da araç tesisatındaki kısmı. Şimdi ben bu koltuğu tam sökmeyeceğim. Bu altı temizlemek için bu işlemi yaptım. Koltuğu tam sökmek isterseniz emniyet kemerini görüyorsunuz. Buradaki mandalının şurada vidası var. Civatası var.
Torx cıvata. Onu sökmeniz gerekiyor şuradan. Şu an gösteremiyorum ama onu sökmeniz gerekiyor. Bu işlem bu kadar. Yani çok zor bir işlem değil. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.